Arkadaşlar bakın, izleyin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kaç dakikada acaba yapabileceğim? Hadi. 102, 103, 104, 105. Hadi arkadaşlar, yapıyorum. Oo, hadi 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 hadi. Ya böyle fazla uzayacak arkadaşlar. Ben sıkıldım, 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 sıkıldım. Sıkıldım. Arkadaşlar bakın. C U Hayır. Tamam. Hediyeye bakalım. İğrenç oldu arkadaşlar. Değiştireceğim. Bana ne, bana ne. Oo. I, U. P. Bence çok iyi oldu. Oo, çok iyi. Oy, oy, oy. Ben çok sevdim. Bir daha yapalım. M, G, D, T, T, Ş, E, Ş. Oo, oo, bence çok iyi oldu.